Merhaba arkadaşlar. Bugün size Efeler Mahallesi'nde köşe başı beş artı bir ayrı mutfak bir villa tanıtacağım. Müstakil havuzlu, otoparklı, köşe başı bir villadan bahsediyoruz. beş oda, bir salon ve ayrı mutfak. Isı ve ses yalıtımlı, otomatik panjur sistemli bir binadan bahsediyoruz. Barbekü alanımızı gördünüz. Şöyle havuzumuz, oldukça geniş kullanışlı bir havuzumuz bulunuyor. Bayağı uzun, geniş bir havuzumuz mevcut. Köşe başı çift cephe, hiçbir şekilde kapanmıyor. Binamız şöyle otopark alanımızı gördünüz. Oldukça geniş kullanış alanları mevcut. Tam müstakil bir yapı. Fiyatımız on milyon yedi yüz bin T L. Isı ve ses yalıtımlı. Duvarlarda patlak taş uygulaması kullanılmış. Şöyle arka cephe, şöyle buralarda patlak taş uygulaması var. Çok güzel bir hava katmış binaya. Şık modern bir çelik kapıdan içeri doğru giriş yapıyoruz. Çok geniş bir salonumuz var. Binayı iki şekilde çektim. Panjurlar açık şekilde. Sonra daha sonra da panjurlar kapalı şekilde çektim. Bir de ışıkları görün diye. Oldukça geniş kullanışlı bir salonumuz mevcut. Havuza ve bahçeye bakıyor. Hem havuza çıkış mevcut, hem de ön tarafa veranda alanına çıkış mevcut. beş artı bir ayrı mutfak bir villa. Efeler Mahallesi'nde köşe başı konumda. Fiyatımız on milyon yedi yüz bin T L. Şöyle gerçekten geniş lüks bir bina. Oldukça geniş bir salonumuz mevcut. T V ünitesi, her şey hazır. Çift kapılı bir salon kapısı mevcut. Burada mutfağımızı da gösterelim. Geniş kullanışlı bir mutfağımız var. Buradan barbekü alanına çıkış var. Ayrıyetten oradan direkt balkona da çıkış var. Oraya masa atılıp kahvaltıları, yemekleri burada da yenebilir. Her şey düşünülmüş, tasarlanmış. Geniş kullanım alanı mevcut. Köşe başı bir yapı. beş artı bir. Odalarımız da oldukça geniş kullanışlı odalar. Şöyle orta kata doğru çıkalım. Orta katta üç yatak odamız bulunuyor. Birisi ebeveyn banyolu, bir de ortak banyomuz bulunuyor. Şöyle ilk odamızı gösterelim. Geniş kullanışlı bir oda. Bu odamız ebeveyn banyolu. Buradan balkona çıkış var. Ayrıyeten Fransız balkonu mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi Hilton lavabosu. Duş kabini takılacak. Her şey yapılmış. L E D aydınlatmalar. Yerler parke. Islak zeminde seramik uygulaması var. Kuru zeminde parke. Isı ve ses yalıtımlı, otomatik panjur sistemli. Kapıları görüyorsunuz. Özel yapım kapılar.
Şöyle balkonumuza doğru geçiş yapalım. Bir de balkonumuzu gösterelim. Burada da hem bu odadan hem de diğer odadan bu balkona çıkış var. Ortak bir balkon. Havuza ve bahçeye bakıyor. Şöyle geniş kullanışlı bir balkon. beş artı bir ayrı mutfak. Şu an bu bölgede beş artı bir ayrı mutfak bir villanın fiyatı on iki on üç milyon bandında. Bunun ise fiyatı on milyon yedi yüz bin T L. Burada üçüncü odamız. Burası da geniş kullanışlı bir oda. Profilimde iletişim bilgileri mevcut. Şöyle banyomuzu, çamaşır makinesinin yeri, Hilton lavabomuz, duş kabinimiz, her şeyimiz hazır. Gerçekten kullanılan malzemeler de çok çok iyi. Dediğim gibi profilimde iletişim bilgileri mevcut. D O F Gayrimenkul, Onur Gümüş, sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. Detaylı bilgi için iletişim kurabilirsiniz. Şöyle en üst kattaki odalarımız. Buradaki odalarımız da geniş kullanışlı. Şöyle bu katta yine bir banyomuz mevcut. Hilton lavabomuz, duş kabinimiz, her şeyimiz aktif. Her şey yapılı. İki odadan da terasa çıkış var. Bu da diğer yatak odamız. Burada da yine otomatik banyo sistemlerimiz mevcut. Şöyle terasa doğru çıkalım. Terasımızı da gösterelim. Geniş kullanışlı bir terasımız var. Fiyatımız on milyon yedi yüz bin T L efendim. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun dileyelim. Şimdi içeri doğru geçiş yapacağım. Sonra panjurları kapatıp bir de kapalı halde çekeceğim. Işıkları görün, ayrıntıyı fark edin diye. Bir de öyle çekim yaptım. Şöyle hemen ışıkları kapattık. Pardon, panjurları kapattık. Kapalı halde bir de böyle görün. Odaların büyüklüğü, metrekaresi daha net gözükür. Şöyle bu terastaki odalarımız gerçekten çok geniş kullanış alanları mevcut. Banyomuz. Şöyle hemen hızlı bir şekilde aşağı doğru inelim. Bu katta bir, bir adet de kilerimiz mevcut. Orayı gösterme gereksinimi duymadım. Geldiğiniz zaman görürsünüz mutlaka. Orta kattaki odalarımızı gösterelim hızlı bir şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi ışıklar çok güzel bir ayrıntı vermiş yapıya. Görüyorsunuz bu en büyük yatak odamız. Ebeveyn banyolu olan banyomuzu tekrar gösterelim. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Fiyatımız on milyon yedi yüz bin T L. Bölgedeki rakiplerine göre fiyatı çok makul. Rakiplerinin fiyatı on iki on üç milyon bandında. beş artı bir bir villanın, beş artı bir ayrı mutfak bir villanın fiyatı on iki on üç milyon bandında. Bunun fiyatı ise on milyon yedi yüz bin T L. Evet. Bu da banyomuz. Şöyle tekrar üzerinden geçiyoruz. Hemen aşağı doğru hızlıca inelim.
Işıklar çok güzel duruyor. O yüzden böyle bir de böyle çekmek istedim görün diye. Bütün ayrıntıları göstermeye çalışıyoruz. Gereksiz yorum yapmayın arkadaşlar. Alıcı değilseniz, ilgilenmiyorsanız videoyu geçebilirsiniz, izlemeyebilirsiniz. Ama saçma sapan yorumlar yapmayın. Ya, sizin paranız olmayabilir, alamayabilirsiniz. Ama herkes sizin gibi değil. Kafanızı kaldırın, etrafınıza bakın. Etrafınızdaki arabalara, evlere bir bakın. Herkes aynı yaşamak zorunda değil. Şöyle salonumuzu da gösterelim. Geniş kullanışlı bir salonumuz mevcut. Alıcısına dediğim gibi şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Bütün ayrıntıları göstermeye çalıştım. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.